Tekrardan merhaba Emel.
Merhaba.
Senin alanında uzman olduğun bir konuyla karşına geldik. Aslında çok da merak konusu.
Haydi bakalım.
Kaş modası benim böyle liseli yıllarımda falan böyle incecikti.
Ev çatısı.
Adile Naşit, evet, ev çatısı. <chuckles>
<chuckles> Benim tabirimle ev çatısı gibiydik.
Buradan hemen bir görüntü koyalım yana, ev çatısı. <chuckles> Evet, daha evet.
Ev çatısı gibi kaşlarımız vardı. Çünkü çok kavisli, ince bir kaş ki eski halim benim de öyledir.
Evet.
Birçok kişi de inanmaz kaşımın çok ince olduğuna. İnce yapıdaydı gerçekten. 5 yıldır laminasyon uyguluyorum.
Evet. Ama modaydı.
Çok popüler değildi başladığım zamanlarda.
Herkes ince. Evet.
O yüzden birazcık kaş konusunda şeye benzedim. Birce Akalay'a benzedim Kıbrıs'ta. Hani böyle bir kaş konusunda şeyim var.
Evet. Şimdi ise kalın kaş moda.
Evet. Yani daha doğal. Yani olduğu gibi bırakıyoruz. Sadece alınması gereken bir çerçeve oluşturduğumuzda daha temiz, daha düzgün görünüyor ve alınmamış kaş gibi görünmesini amaçlıyoruz.
Duruyor. Doğal. Doğal güzellik. Aslında günümüzde çok yok.
Aynen.
Herkes böyle tek tip kişi gibi geziyor.
Aslında doğallık popülerleştikçe doğal olarak kaşta, kirpikte ya da kullandığımız makyaj ürünleri de o yöne doğru üretilmeye başlıyor.
Evet. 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 Evet, aslında bu ara ben özellikle bir konuya değineceğim. Çok da doğallık kalmamışken bu konuyu seninle işlemek çok gurur verici olacak hepimiz için, biz kadınlar olarak. Çünkü şöyle, herkes aynı fabrikadan çıkma gibi, yani mesela asla bazı dokunuşların karşıtı değilim ama her insana aynı dudak yapısı gitmez, her insana aynı burun gitmez, her insana aynı göz yapısı gitmez iken herkes tek tip olma yolundayken özellikle kaş laminasyonunu herkes yapabilir mi?
Tek tip. Evet.
Nedir kaş laminasyonu? Yüz şekline mi göre mi düzenliyoruz?
Öncelikle bence kaşın alımını çok iyi yapabilmek, yüze iyi analiz edebilmek önemli. Zaten bu makyajda da kaş alımında da doğru analizdir her zaman. Bir kişiyi doğru analiz edebiliyorsanız baktığınızda doğru kaş alımı da yaparsınız, doğru kirpik de uygularsınız, doğru cilt bakımı da uygularsınız.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Tamamen analiz üzerinedir benim inancım ve şeyim, nasıl diyeyim, benim hedefim odur her zaman, doğru analiz yapabilmek.
Evet. Prosedürü. Hı hı.
Doğru analiz yaptıktan sonra kaşı doğru da alırsınız, doğru da laminasyon yaparsınız. Herkes bazı danışanlarım şey der, dik dik durmasını istemem ben. Aslında herkese dik dik bir kaş yapılmaz. O kişinin isteğine ve arzusuna bağlıdır ve eğer ben dik dik bir kaş istiyorsam tabii ki dik dik bir görüntü sağlarım.
Yüz şekli. Hı hı.
Ama herkesin bir kaş yapısı vardır. Herkese de uygun bir kaş yapısı vardır.
Hı hı.
Ayrı ayrı yani farklı. Onu uygulamaya çalışırız ve amaç burada laminasyonda doğallığı sağlamak, kaşın daha gür, daha doğal görünmesini, bakımlı olmasını, çıkmayan yerlerimizin de çıkmasını.
Hı hı.
Yani hem bakım yaparken hem de forma girmesini sağlıyoruz. Hepsi bu.
Hı hı. Hı hı.
Ve daha yukarıda botoks etkisi yarattığımız için yorgun görünmüyoruz. Bu
Siz anlatırken aynı zamanda zaten laminasyon işlemleri yaparken video da akacak yanda.
Evet.
Ama işlem nasıl oluyor? Böyle kısaca anlatabilir misin? Laminasyon işleminde neler yapıyorsunuz? Önce geliyor mesela danışanınız. Onu alana alıyorsunuz.
Evet, önce bir analiz ediyoruz.
Evet.
Kaş alımını yapıyoruz. Kesime hiç dokunmuyorum. Yani öncelikle laminasyonu yapıyorum.
Hı hı.
En son kesime alıyorum kaşı. Laminasyon ilaçları 2 ya da 3 aşamadan oluşuyor. Bir tanesi de mutlaka bakım ürünü oluyor.
Hı hı.
Yani botoksunu veriyorsunuz ki kaş beslensin ve 3 hafta sonra dolgun bir şekilde karşınıza gelebilsin danışanınız.
Hı hı. Peki tarama işlemi oluyor mu?
Taramayı günlük mesela duşa girdiniz veya uyandığınızda biraz dağılmış.
Dağılmış.
O zaman yukarıya doğru tarıyorsunuz ve bırakıyorsunuz. Yani kaş vaksı, kaş jeli gibi ürünler kullanmıyorsunuz. Bu da sizin dökülmenize sebep olmuyor.
Hı.
Kaşı dökebilecek ürünler de var.
Hı.
Çünkü bazı kaş vaksları ya da jelleri eğer içeriğine çok hakim değilsek ya da bazen kişiye göre dökülme yapabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu yüzden kaş vaksı yerine kaş laminasyonunu tercih ediyoruz ve kolaylık sağlıyor.
Tabii ki.
Yani gün içinde direkt allığını birbirine sür ve çık.
Hı hı. Sürekli böyle farklı şeyler sürüp tarama yapacağımıza bir laminasyonla sabah uyandığımızda bir taramayla.
Aynen öyle. Bir de herkes o taramayı yapamadığını söylüyor evde.
Hı
Ben yapıyorum olmuyor böyle dediklerini de duyuyorum.
hı.
O yüzden ben ne güzel şekillendiriyorum.
Ben de denedim, durmuyor.
Siz onu bir ay boyunca kullanıyorsunuz.
Evet. Peki kaş laminasyonu yaptırdıktan sonra nelere dikkat etmeliyiz? Yapmamız gerekenler ne?
İlk gün kesinlikle su değmeyecek.
Evet.
24 saat. Kaş kirpik laminasyonunda ikisi de geçerli. Kişiye göre istenildiğinde boya da uygulanabiliyor kaşa. Yani eğer çok açık bir kaşı varsa bir tık rengini koyulaştırabiliyorsunuz veya biraz daha açık bir ton, kahve tonları sürebiliyorsunuz kaş boyalarıyla işlemdeyken.
Hı hı.
İşlemden sonra yağ sürmüyoruz ilk 2-3 hafta. Kesinlikle yağ işlemi çözdüğü için daha çabuk düşmesini sağlıyor.
Hı hı.
Bu kadar. Tek yapmanız gereken yukarı doğru benim size verdiğim şekilde ya da benim danışanıma verdiğim şekilde taranmasıdır.
Doğru.
Bu kadar.
Peki ne kadar sıklıkta bu işlemi yapmamız gerekmektedir? Kişiden kişiye göre değişen bir şey midir?
4 hafta geçmesi gerekir. 4 haftadan erken yapılan işlemlerde kaş zarar görebilir. Sürekli düşünün ki perma işlemi yaptırıyorsunuz.
Hı hı.
Onun bir belli bir aralığı olması gerekir. Çünkü ilk ilacımız permadır.
Hı hı. Yani 4 hafta, 1 ay, aylık olarak düzenli olarak laminasyon işlemini gerçekleştirmemiz yeterli diyebilir miyiz?
Aynen öyle. 4 hafta, bazen bu 8 hafta bile olabilir.
Hı hı.
Kişinin kaşının ne kadar hızlı uzayıp ne kadar hızlı dağıldığıyla alakalı. Bu arada şöyle de bir püf noktası var. Regli dönemlerinde, hormonal dönemlerde ya da hamilelik dönemlerinde gelindiğinde şey oluyor. Yani hormonal süreçlerde geldiklerinde danışanlarım bazen kaş o etkiyi alamayabiliyor.
Hı hı.
Yani veremeyebiliyor.
Evet.
Yani
O dönemlere de denk getirmeyelim o zaman.
o dönemlere denk getirmemek lazım.
Buradan evet, memnuniyet adına güzel de bir şey vermiş olduk.
Aynen, sonucumuzun eğer 4 hafta ve üzerinde gitmesini istiyorsak, 2 haftada düşmesini istemiyorsak kaşımızın regli dönemlerinde veya hormonal bir dönemde gelmememiz gerekiyor.
Hı hı.
Genelde Bu şekilde yani çok 20 dakikalık bir işlemimiz, 30 dakika kaş alımıyla birlikte olan bir işlem. Kirpiklerde de keza aynı şekilde 20 dakika boyamasıyla 30 dakika.
Hı hı.
Benim ürünlerimde veya benim işlemlerimde bu şekilde.
Tamam. Çok teşekkür ederiz. Güzel bir kaş konusuna da değinmiş olduk. Kadınlarda son zamanlarda hem popüler olan hem de merak söz konusu olan bir konuydu.
Aslında burada kaş kirpik laminasyonunda en önemli fark edilen şey yorgun ifadeyi gidermesi.
Evet, üzgün bir ifade oluyor sürekli, kesinlikle.
Üzgün, düşük, özellikle uzun kirpiklerde benim kirpiklerim uzun gerek yok diye düşündüğümüzde aslında yanılıyoruz. Aksine aşağıya doğru olan uzun kirpiklerde daha çok yorgun ve bitkin bir ifade oluyor.
Hı hı.
Gözleriniz ne kadar büyük olursa olsun, bende de aynı sorun vardı.
Hı hı.
Kirpiklerim evet uzun, evet bakıyorum ama kıvırmadığım sürece gözlerim iri de olsa yorgun ve bitkin görünüyor.
Hı hı. Kirpik konusunda ayrı bir programda güzel bir şekilde incelemek istiyorum. Çünkü kirpik işlemlerinde var bir güzellik uzmanı olarak.
Evet, evet.
Teşekkür ederim.